Efendim tabii sağlık turizmi yıllardır konuştuğumuz bir iş. Bununla alakalı hem derneklerimizin hem valiliğimizin hem hükümetimizin önemli işleri var. Samsun Şehir Hastanesi bunun lokomotifi olacak ama bizim Samsun'umuzda zaten mevcuttaki hastane yapılarımız, hekim yapılarımız sadece bu işle uğraşan hekimlerimizin olduğu çok güzel bir şehir Samsun. Ulaştırma Bakanımız geldiğinde Çarşamba Havalimanı'nın iç hatlar terminalinin yenilenmesiyle alakalı süreci konuştuk. Biliyorsunuz bu yılın yatırım programına alındığı yaklaşık üç milyarlık bir iş. Samsun'umuza direkt uçuşlar geldiğinde ve C I P'sinden diğer hizmetlerine kadar buna yakışır bir Samsun'u havalimanı ile beraber başladığımızda, bir taraftan sağlık turizmi ile alakalı insanlar burayı tercih ettiğinde aynı sağlık turizminden faydalanan misafirimizi Sarıgazel'e de, Vezirköprü'ye, Kanyon'a da, Ayvacık'a, Baraj Gölü'ne de götürebileceğimiz bir Samsun'u turizmden gelirini hem sağlık anlamında arttıran hem de sağlık turizmiyle şehre gelen misafirlerini başka turizm destinasyonlarıyla da daha yukarıya taşıyan bir süreci Samsun'da inşallah hep beraber yaşamış, yaşatmış bir yere taşımış olacağız.